İman hem nurdur hem kuvvettir. Cenab-ı Hakk'ı tanımamız, onu tasdik etmemiz ve imanımız sayesinde bu dünyayı bir zikirhane, bir eğitim alanı ve bir imtihan meydanı gibi görürüz. İrademizin yetersiz kaldığı noktada Allah Teala'nın sonsuz iradesine dayanır, üstesinden gelemeyeceğimiz konularda onun kudretine itimat ederiz. Dolayısıyla kendi acizliğimize rağmen Hakk'ın kudretiyle güçlü olur, fakr-ı zaruret içinde bulunduğumuz anlarda bile onun servetiyle zenginleşiriz. Şu dünyadaki bütün doğumları askerlik vazifesine başlama, ölümleri de askerlikten terhis olma sayarız. Bundan dolayı da bizim nazarımızda kainattaki herkes ve her şey birer vazifeli memurdur ve her ses birer zikir, tesbih ve şükür namesidir. Eserlerinde sürekli bu hakikati ifade eden Hazreti Üstad, İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir der. Kainata iman nuruyla baktığımız sürece bizim nazarımızda dünya karanlık değildir. Varlık ve eşyanın ifade ettiği manalar açıktır. Mahlukatın çehresindeki her şeyi çok rahatlıkla okuyabilir, kendi varlığımızın ifade ettiği hakikatleri kolayca anlayabiliriz. Dünyanın ve insanlığın akıbeti mevzuunda da inanç ve kanaatlerimiz nettir. Ebedi yokluk olmadığını, cennet ya da cehennemle noktalanan bir yolculukta bulunduğumuzu, cennet ve cehennemin de belli ölçüde ve şart-ı adi planında insanların iradelerine bağlandığını ve iradesinin hakkını verenlerin Allah'ın inayetiyle cennete, heva ve heveslerine yenilenlerin de adli ilahiyle cehenneme sevk edileceğini söyleyebiliriz. Onun gönderdiği rehberler sayesinde vazife ve sorumluluklarımız da artık bariz ve beyin, onlar da bir aydınlık içinde. Namaz kıldığımız zaman ne yaptığımızı biliyoruz. Onu müminin miracı, kalplerin nuru ve sefine-i dinin dümeni olarak görüyoruz. Onunla Allah'a yaklaştığımıza ve başımızı yere koyduğumuz an ona en yakın hale geldiğimize inanıyoruz. Oruç tuttuğumuz zaman oruç benim içindir, sevabını da bizzat ben veririm vaadi sübhanesiyle ümitleniyoruz. Sevabını sadece Allah'tan bekliyor ve mükafatını alacağımız hususunda da asla şüpheye düşmüyoruz. Hacca giderken yeniden bir doğuş ve diriliş yaşama, günahların ağırlığını Arafat'ta döküp yüklerden kurtularak geri dönme duygularıyla dopdolu olarak yola koyuluyor ve Rahman'ın misafirlerinin mutlaka misafirperverlik göreceklerine itimat ediyoruz.
İşte bütün bu inanç, ümit ve uhrevi beklentiler hem sorumluluklarımız hem mesuliyetlerimiz ve hem de umduğumuz mükafatlar adına bize gayet açık, oldukça net ve çok güzel manalar fısıldıyor. Bunlar sayesinde Bediüzzaman Hazretlerinin ifade ettiği iman bir manevi tuğbayı cennet çekirdeğini taşıyor, küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor, hakikatini vicdanlarımızda duyuyoruz. O tuğbayı cennet çekirdeği sayesindedir ki gam ve keder saikleriyle kuşatıldığımız zamanlarda bile hep huzur içindeyiz. Ne devamlı gam çekiyoruz ne de keder. Bazı anlarda gam ve keder tatsak bile hemen Allah'ı zikrediyor, onun güç ve kuvvetine dayanıyor, ilahi merhamete sığınıyoruz. Böylece sıkıntıların arka yüzündeki uhrevi güzellikleri görerek elemleri lezzetlere çeviriyor ve korku, endişe, gam ve kederleri hüznü mukaddes renkleriyle beziyoruz. Mukaddes hüzün. Tabii ki inanan bir insan da bazı korkular yaşayabilir. Bazen bir kısım endişelerin ağına düşebilir. Fakat onun korku ve endişeleri dünyevilikten çok uzaktır ve mukaddes bir hüzün çerçevesindedir. Çünkü o korku ve endişelerin arkasında mücerret kuru bir imana güvenmeme duygusu ve imanı daha sağlam bir teminat altına alma ihtiyacı vardır. İnsanın kendi ameline güvenmemesi, imanını koruma altına almak için emin yollar araması ve her an düşebileceği endişesiyle Cenab-ı Hakk'ın rahmetine iltica etmesi de yine imandan kaynaklanan bir haldir. Eğer iman etmişseniz mutlaka cenneti ümit edecek ve cemalullah arzusuyla öteleri gözleyeceksiniz. Aynı zamanda Allah korusun attığımız yanlış bir adımdan ötürü ya cennet kapısından geriye dönersek ne olur bizim halimiz? Müslüman doğduk, Müslüman yaşadık fakat Allah korusun ya devrilir gider ve hayatın sonunda bir çukura yuvarlanırsak ne yaparız şeklinde endişeler de duyacaksınız. Ahiret hesabına böyle bir korku ve endişe içinde olma da imanın gereğidir. İnsan burada kendini rahat hissediyor, buldum, erdim, kurtuldum diyorsa onun akıbetinden endişe edilir. Fakat ebedi hayat adına halinden endişe duyuyor, ahiret korkularını burada yaşıyorsa ötede endişelerden azade hale gelir. Nitekim Cenab-ı Allah bir kutsi hadiste iki korkuyu ve iki emniyeti bir arada vermem buyurmaktadır. Evet, dünyada ahiretinden endişe etmeyen ve öteler için hazırlık yapmayanlar orada korkularla kıvranacak, burada havf içinde yaşayanlarsa ahirette emniyet ve huzur içinde olacaklardır.
İnsanın ahiret hesabına korkması ve kendi akıbetinden endişe etmesi çok önemlidir. Çünkü bu endişe onu Allah'a yönelmeye ve günahlara karşı tavır almaya sevk eder. Gelecekte tehlikeli hallere maruz kalmaması için teyakkuza geçmesini ve uyanık olmasını sağlar. Kur'an-ı Kerim, akıbetinden endişe etmeyen gafillerin halini şöyle anlatır. Binasını Allah'a karşı gelmekten sakınma ve onun rızasını kazanma temelleri üzerine kuran kimse mi hayırlıdır, yoksa yıkılmak üzere olan bir uçurumun kenarına kurarak onunla beraber cehenneme yuvarlanan mı? Allah zalimler güruhuna hidayet etmez, onları umduklarına eriştirmez. Bu ayette geçen cüruf kelimesi her an yıkılmaya hazır bir yer demektir. İşte ameline güvenen ve akıbetinden endişe etmeyen insanların imanı şayet varsa tıpkı sel sularının dere kenarında biriktirdiği toprak üzerine yapılan ev gibidir ve onun yıkılması an meselesidir. Hak dostları hayattayken havf kapısını ardına kadar açık bırakmak ve ölüm zamanı da recaya yapışmak gerektiğini söylerler. Müminler Allah'tan kıyamet gününün dehşetinden, cehennem azabından ömür boyu korkmalıdırlar. Fakat bu korku onları pasifliğe, hareketsizliğe, ümitsizlik ve karamsarlığa itmemelidir. Aksine onları korkunun sebeplerini ortadan kaldıracak tutum ve davranışlara yöneltmelidir. Kur'an-ı Kerim, gönüllerimize bütün bir hayat boyu akıbet endiş olma duygusunu aşılar ve ayaklarımızı her zaman yere sağlam basmamızı hatırlatır. Cenab-ı Hak bizim için çok defa havfı bir kamçı olarak kullanır. Nasıl annesi tarafından azarlanan çocuk yine onun şefkatli kucağına koşuyorsa, korku ve endişeler de bizi ilahi rahmetin enginliklerine yöneltir ve Allah'a sığınma duygularımızı tetikler. Ayrıca sadece Cenab-ı Hak'tan korkup yalnızca ahiretinden endişe eden bir vicdan, başkalarından korkma ve dünyevi endişelerle titreme belasından da kurtulmuş olur. Eğer gerçek müminler iseniz onlardan korkmayın, benden korkun mealindeki ayeti kerime de insan mahiyetindeki korku hissinin sağa sola dağıtılmamasını ve dağınıklığa düşülmemesini vurgular. Korku ve ahiret endişesinin derecesi imanın derecesini de gösterir. Rabbilerine döneceklerine inandıklarından kalpleri titreyenler, onun yolunda mallarını harcayanlar, evet işte onlardır hayırlara koşanlar ve o işlerde öne geçenler mealindeki ayet münasebetiyle Hazreti Ayşe validemiz buyurur ki, bu ayet nazil olunca ayette zikredilenler zina etme, hırsızlık yapma, içki içme gibi haramları irtikap edenler midir diye Resulullah'a sordum. Allah Resulü, hayır ya Ayşe, ayette anlatılanlar namaz kılıp oruç tutup sadaka verdiği halde kabul olup olmadığı endişesiyle tir tir titreyenlerdir buyurdular.
Bu hadisi şerifte de görüleceği üzere hakiki müminler hayır ve hasenat adına koşar durur, daima salih amellerde bulunurlar. Ama amellerinin kabul olup olmadığı hususunda da sürekli endişe yaşar ve yapıp ettiklerine asla güvenmezler. Şu kadar var ki bu endişe onları yese atmaz, bilakis daha çok gayret göstermeye, hayır ardında daha fazla koşturmaya sevk eder. Bu itibarla bütün müminler her durumda havf ve reca dengesini gözetmelidirler ki laubaliliğe düşmesinler ve kazanç yolunu hüsranlarla karartmasınlar.